Merhaba Dijital Evren TV izleyicileri. Bugünkü konumuz Kondol marka ya da farklı bir marka da olabilir. Köşe koruma. Çocuklarınızı mobilyaların köşelerinden korumak için bir aparat. Bunu birçok internet sitesinde, alışveriş sitesinde veya iş merkezlerindeki farklı hırdavat satan yerlerden de alabilirsiniz. Yalnız bu köşe bendi aldığınızda içinden şöyle bir şey çıkacak. Asıl önemli olan bu. Çünkü bunu taktığınız zaman hiçbir işe yaramıyor. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Size göstereceğim. Bir saniye. Şimdi şu köşe bandı yapıştırmak için çift taraflı bant bu. Bunu alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şöyle düz yerine, şu düz yerine bunu yapıştırıyoruz. Şimdi bir tane daha. Çünkü ben de önce köşeyi bunu görmeden önce bu neymiş deyip atacaktım. O zaman da köşe bandı bir işe yaramayacaktı. Sonradan baktım ki çift taraflı bant ile yapılıyor bu. Evde kendi çift taraflı bantınız olabilir ama büyük ihtimalle renkli olacaktır. Şeffaf olmayacaktır ve evdeki çift taraflı bantlar çok daha fazla tutuyor. Bu biraz daha kibar. Gördüğünüz gibi şeffaf. Şimdi bunu getiriyoruz. Takacağımız yere. Köşemizi seçiyoruz. 10'a kadar sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yeni yürümeye başlamış çocuklarınızı işte böyle köşelerden koruyabilirsiniz. Çünkü çocuklar hiç dikkat etmiyorlar köşelere. Yaralanmalara sebep oluyorlar. Bu köşe bantları, köşe korumaları sağlığını bir nebze koruyacağını düşünüyoruz. Dijital Evren TV'den şimdilik bu kadar. Bizi izlemeye, paylaşmaya ve etrafınıza söylemeyi unutmayınız. İyi günler, iyi akşamlar.